Evet arkadaşlar merhaba. Football Manager 2020 Trabzonspor kariyerimize devam ediyoruz. 3 yıllık kariyerimizin oyunundaydık. Biraz tabii ki Football Manager Touch'ta oynadık. Normal oyunumuza da devam ediyorduk. Burada en son takip edenler bilir, Manchester City'ye bir hezimet yaşattı bize. Bu sezon iyi başlamadı açıkçası. Bunu da nasıl söyleyebiliriz? City'ye yenildikten sonra aslında Kayseri maçı mükemmele yakın bir oyun ortaya koyduk ama bir türlü istediğimiz gibi geçmedi. Özellikle burada onun altını çizmek isterim. Tabii ki birçok oyuncumuz var. Sattığımız birçok oyuncu var. Hani bilenler bilir. Ben iyi satış yapmayı <laughs> severim genelde. Hüseyin'i 13 milyon euro gibi bir bedele sattım. Bunların hepsi gerçektir arkadaşlar. Alan Rodriguez çok iyiydi. Yani onu bedelsiz almıştık. Bosman kuralıyla. 11 milyon civarında bir bedele Premier Lig'e gönderdik. Doğan Erdoğan'ı da gönderdik. Doğan artık fazla süre bulamıyordu. Şimdiki sırada ise Alma Mitore, sağ beke aldım onu Sörloth'la birlikte. Tabii ki şu an kadroda kiralık oyuncu kalmadı. En iyi oyuncumuz Adviay coştu. Crivella, o da harika bir oyun ortaya koydu. Geçen sezon yani 26 maç forma giyip 13 asist yaptı. Gerçekten mükemmele yakındı. Onu belirtebilirim. Şimdiki maçlar Beşiktaş'la oynayacağız. Tabi biliyorsunuz burada aynı zamanda milli takım kariyerini de devam ettiriyorum. Bu arada hani grupta zaten grubumuz feci. Hani hiçbir şey söyleyemiyorum. City var, Juventus var, Salzburg var. Yani Salzburg'da artık UEFA için çekişiriz. Öyle bir duruma geldik. Evet, şimdi kadroya bakalım. Kadroda Serdar Polat buradaydı. Şimdi bir şeye baktım da.
Hüseyin'e bile futbolu öğrettik ya. Evet. Maç başlıyor. Matches between. Mesela burada Uğurcan'ı da göndermek lazımdı ama Beşiktaş'la maçımız başlayacak. Tabii ki taçtan sonra biraz garip oluyor yani. Futbol Manager taçta genelde çok ayrıntısız detaylar çok olmuyordu. Ve şimdi başladı. Ljajic, İsmat, Vida, Vogo, Boyd. Evet, biraz dondu gibi oldu ama anlayamadım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi Kartal Kaya Yılmaz. Evet, Almi Mitore. Oynadı Abdülkadir. Tore. Kaptırdık. Nelson. Nelson gidiyor. Nelson bir açık alan vurdu. Sağ taraftan vurdu Uğurcan. Biraz daha seri olabilir. Evet. Kampi. Crivella. Crivella sağ tarafta Abdülkadir'i gördü. Çok iyi geçti. Abdülkadir Kartal Kaya aldı. Tyson Boyd. Evet. Ture kaptı. Ture tekrardan kazandı Boyd'dan. Crivella. Boyd. Önünden. Crivella vurdu, gol. Pedro Crivella. Çok iyi vurdu. Çok güzel vurdu. Adeta mükemmel bir şut. Çok güzel bir şekilde. Tabii ki oyunun topla oynama genelde Beşiktaş'ın daha yüksek. %57 ile oynuyor. %59 bizim. Şuradan bir şey bakacağım. Yok, bu değil. Takım talimatlarına girelim. Aynen. Arkadaşlar taktik olarak bazı şeyleri ben size açtım. Taktik formasyonda bunu göstermişimdir. Şurada ben önde, çok önde bir baskı yapıyorum. Buna dikkat edin. Zaman zaman çok önde baskı yaparsanız da alanlar verebilirsiniz. Burada önde basan oyuncularınızın çok seri olması lazım. Yine defans hattını ben önde tutuyorum. Burada da defansınızdaki oyuncuların hızlı olması gerekiyor. Buna da dikkat edin. Yani benim ön taraf gördüğünüz gibi çok seri. Hiko. Şimdi Nelson. Nelson giriyor içeriye. Nelson'a bir çare.
Evet, şimdi köşe vuruşu Pedro Crivella kullandı. Adarabioyo, Mevego. Uzun oynadı Nelson'a. Nelson Abdülkadir. Evet, Tyson Boyd. Döndüler geriye. İsimat. Kaleciye kadar döndü Beşiktaş. Şimdi ön alanda baskı yapıyoruz. İsimat. Evet, Avdijaj kaptı. Harikasın sen. Avdijaj vurdu. Mivego. Şimdi Alma Mitore. Abdülkadir'e doğru oynadı. Savunma karşıladı Crivella, Abdülkadir. Bir hatalı pas. Evet, karşılayalım topu güzel. Yusuf. Adarabioyo. Süleyman. Süleyman mükemmel bir orta şut karışımı bir şey geldi ama. Mivego. Caner. Abdülkadir çok güzel girdi araya. Hala Caner mi oynuyor? Crivella, Abdülkadir, Yusuf, Abdülkadir, Süleyman. Süleyman vurdu, out. Şimdi Kiko. Kaleciye kadar geldi Uğurcan. Sol tarafa doğru oynamadı. Kampi'yi gördü. Kampi geriye döndü Uğurcan'a. Uğurcan'dan Adarabioyo gelir mi? Sol tarafta Yusuf oynadı. Yusuf bekledi. Geriye döndü Adarabioyo. Adarabioyo. Şimdi Süleyman. Crivella. Abdülkadir geçti rakibini. Çok güzel geçti. Abdülkadir vurdu Mvego. Şu son vuruşları bir türlü beceremiyoruz. Abdülkadir özellikle. Adem Ljajic vurdu. Korner. Tolcay Ciğerci. Tolga'nın kardeşim amcaoğlu bilmiyoruz. Adem Ljajic. Avdijaj çok güzel girdi araya. Sörloth'u gördü. Sörloth harika geçti. Ve bu sarı kart olmalı. Evet. Kiko Femenia. İlk yarı büyük pozisyonlar bulduk. İyi pozisyonlarımız var. Topun hakimi genelde Beşiktaş oldu ama istatistiklere bakalım. Evet, Beşiktaş çok paslı oynamış. Biz genelde az pas yaptık. Sonuca gitme odaklı oynadığımız için Sörloth, Crivella, Campi, Torre, Abdülkadir, Avdijaj. Sağ tarafta Toure'yi gördü. Toure, korner. Hala Caner Erkin var ya. Crivella kesti içeriye doğru. Savunma karşıladı Adem. Adem gidiyor. Adem, Abdülkadir çok güzel girdi araya. Şimdi Toure, Abdülkadir, Crivella sol tarafa doğru oynar mı? Abdülkadir harika oynadı. Sağ tarafta Toure. Abdülkadir vurdu, gol. Abdülkadir Ömür. Ondan bu golü bekliyorduk. Abdülkadir Parmak. Toure'yi çok güzel kaçırdı orada. Toure bıraktı enfes. Abdülkadir harika bir şut. Bir Robben vuruşu. Şimdi 2-0 öndeyiz. Rahatız. Şu an daha rahatladık.
James Olayinka. Başakşehir 2-1 öne geçti. Gudbrandsen'le. Antep kaybediyor. Rize yeniyor. Vay canına. Alexander Sörloth. Caleb Ekuban. Evet, Süleyman şimdi kullandı. Ekuban'a doğru. Ekuban vurdu. Nivego. Biraz daha pozitif futbola dönelim. Gel bakalım Serdar. Evet. Artık 90. dakika. Uğurcan, Kampi, Crivella, Kampi. Şimdi Serdar. Crivella. Harika paslaşmalar. Abdülkadir. Abdülkadir kaleye vurabilir. Abdülkadir vurdu direkt. Abdülkadir harika açtı önünü. Kiko. Baskı yapmaya çalışıyor. Dorukhan. Şimdi sol taraf oynadı Enkudu. Kesti içeriye, savunma karşıladı. Vurdular. Uğurcan'ın büyük hatası. Golü yedik. Beklemediğimiz bir gol oldu. Almi Ture içeriye gönderdi. Köşe vuruşu dedi hakem. Bu arada nedense orada bir donma niye oldu anlamadım. Kiko, Ljajic, Kiko, Abdülkadir harika bıraktı. Ekuban, Ekuban gidiyor. Vida. Ve artık maçın son saniyeleri. 95. dakika bitti. 96'dayız. Abdülkadir ve maç bitiyor. 2-1 güzel. Yani o golü yemek biraz kötü oldu ama yani Uğurcan'dan beklemediğim bir vuruştu yani şeydi bu. Evet, Rize 1-1. Kazanıyordu. Rize şaşırtıyordu beni. Pedro. Sıradaki maçımız Konya. Ne sıkışık bir fikstürdür bu. Ya Abdülkadir'i Watford istiyorsa tamam verelim ya.
Serdar'ın maaşı artmış. Ne yaptı acaba? Evet, Dünya Kupası kadrosu elemesi. Ya belirlenmesi. Ona hiç bakmadım biliyor musun? En son neredeydik Allah bilir. Hüseyin neden memnun değil? Abi nedir bu sözleşme sizdeki ya? Hı. Bu çocukta da böyle bir şey var. Yani konuşuyorsun ondan sonra bir şey istemiyor. Yani Hüseyin'i böyle yapmışlar. Ya seni 6,5 milyon euroya çıkardım. Milli takımda oynatıyorum. Daha ne istiyorsun be adam? Yani daha iyisi olamazdın yani. Daha iyisi gelemezdi yani. Yani milli takıma kadar yükselttim seni ki hak ettin gerçi. Gustavo Scarpa, Papagayo. Rize çıkışa devam ediyor. Vay canına. Rize'nin antrenörü kim? Mustafa. O Mustafa Akçay. Harika. Paulo Vinicius. Gözlemleyelim. Ben bir bakayım. Oo. Bu çocuk iş yapar. Devam. Bizim bu arada bütçe ne kadar? Abi bütçe akıyor yani. Bütçe akıyor. Gaziantep berabere kaldı. Bizim için şans üstüne şans. Evet, Konya maçı da zor bir deplasman. Bu oyunda en çok zorlanılan deplasmanlardan biri. Yani Konya gerçekten iyi. Bu arada Crivella kim izliyor? Abi İngiliz kulüpleri hep bizim peşimizde yani. Tamam. Şimdi oldu. Şimdi tamam. Biraz Atilla'cığımı oynatayım burada. Atilla'yı ben hatta çok yönlü bek yapalım. Destek. Evet. Kahvemiz de geldi. Şimdi maçta Edgar. Gerçi Toure de çok iyi oynuyor ama Hadi bakalım. Aa, Sörloth'u da çıkartacaktım bak. Onunla dinlendirmem lazımdı. Sahaya çıkın ve iyi bir performans gösterin. Rakiplerde kim vardı? Yo, Çakma Suarez. Ama adam Watford'dan <laughs> geliyor abi. Hani Luis Suarez diye. Bu da golcü. Bak 37 maç 15 gol. 11 gol. Abi bildiğin şey olmuş bu ya. Joel Valencia falan. Yani Konya iyi takım toplamış. Şimdi maç başladı. Konya zaten maç fazlasıyla 5. sıraya geldi. Evet. Johnson. Biz ligi bırakmayalım. Şampiyonlar Ligi daha önemli. Doğru ama lig de önemli. Şimdi Atilla kesti içeriye. Savunma karşıladı Johnson. Bu Johnson hala duruyor. Hala oynuyor. Uğurcan. Turuncu saçlarından tanıdım onu. Crivella. Hüseyin. Abdülkadir. Abdülkadir hala çizgi burada. Abdülkadir bugün coşuyor. Şu an maç fazlasıyla ikinci sıradayız. Tabii ki Galatasaray maç oynamadı. Onu da unutmamak lazım. Evet, Uğurcan, Hüseyin, Hüseyin, Abdülkadir, Crivella. Sol tarafa döndü Yusuf Sarı. Yusuf Sarı. Harika bir vuruş. Yusuf Sarı'dan. Abdülkadir, Crivella. Çok iyi gördü Yusuf Sarı'yı. Yusuf Sarı müthiş bir dribling. Yusuf Sarı içeriye doğru kat etti. Açı şansını yakaladı ve golü attı. Hemen 18. 16. dakikada golü bulduk. Şimdi Konyaspor gelmeye çalışıyor. Skubic kavma karşıladı. Valencia. Alper vurdu. Alper Uludağ mı? Evet. Şimdi Joel Valencia. Ekvadorlu. Kesti içeriye. Ertem Şener gibi 15 kardeşi var diyelim mi? Emiliano, Abdülkerim, Johnson, Emiliano, Abdülkerim, Jevtovic, Skubic, Alper Uludağ aynen.
Ya bu bir dönem bize geldi mi ya? Aynen ya. Ya bu adamı oynattılar ya. Para verdiler. 6 maç oynatıp gönderdiler ya. Uğurcan, Hüseyin. Abdülkadir, Abdülkadir gidiyor. Abdülkadir sol tarafta hemen geri döndü. Crivella Yusuf Sarı'yı görüyor. Çok sık yapıyor bunu. Yusuf. Yusuf vuruyor. Yine aynı noktadan. Bu kez kaleyi tutturamadı. Serkan Kirintili. Ön alanda presimiz devam ediyor. Evet, kaptık topu Crivella. Crivella çok etkili. Dedik, adama nazar aldırdık. Ama Suarez. Abi Suarez bildiğin bizi folofoş etti orada. Hani Kaka'nın bir golü vardı, iki tane Manchester United'li savunmaya ekarte ederek. Aynı o tarz bir gol olacaktı. Evet, maçın ilk yarısı 1-0 öndeyiz hala. 39-40'a doğru geldik. Hüseyin. Hüseyin Türkmen. Türkoğlu Türkmen geri döndü. Harika bir dönüş. Müthiş bir aptallık. Hüseyin sol ayağıyla bir pas vermeyi denedi. Hüseyin bir mallaştı. Geriye döndü. Joel Valencia. Valencia içeri geçti. Uğurcan. Şimdi taç. Güzel bir köşe taraftan Atilla kullanıyor. Sörloth'a doğru. Orada bir karambol aldı. Crivella vurdu. Serkan. Hala Serkan direniyor. Edgar. Hüseyin geriye dönme. Evet. Crivella. Crivella mükemmel gördü Edgar'ı. Edgar. Harika bir vuruş Atilla Turan. Serkan kurtardı. Şimdi köşe vuruşu. Atilla kullandı içeriye. Savunma karşısı James Olayinka. Atilla. Atilla Turan geliyor. Atilla Turan kesti içeriye. Savunma. Suarez topu taça attı. Evet, 1-0 2'yi bulmamız gerekiyor. Zira tehlikeli bir skor. Yine en iyi oynayan tabii Yusuf'la Crivella çok etkili. Sörloth, Abdülkadir, Yusuf, Yusuf, Serdar'la karşı karşıya. Serdar iyi karşıladı. Şimdi Atilla. Atilla hatta Atilla. Kesti içeriye, savunma dönderdi James. Atilla, Crivella, Abdülkadir, Abdülkadir Ömür, Abdülkadir Parmak, Crivella, Olayinka, Yusuf Sarı kaptırdık.
Evet, şimdi Atilla Turan kesti içeriye. Vurduk, direkten döndü. İnanılmaz bir pozisyon. Çataldan döndü adeta Sörloth. Şimdi Edgar. Serdar'a doğru Abdülkadir mükemmel. Fırsatçılığını konuşturdu Abdülkadir. Savunmanın bariz hatasını çok iyi gördü. Evet, Edgar kesti. Sörloth'la birlikte Alper. Yine dediğim gibi Mal Alper yaptı yapacağını. Bize bir gol hediye etti sağ olsun. Bunları affetmeyiz. Kerem Baykuş geliyor. Apeh gel bakayım oynaya. Seni alacağım ya. Gel. Pozitife döneyim. Manu Apeh. Evet, şimdi Skubic. Sağ taraftan gelmeye çalışıyor. Abdülkadir karşılamaya çalıştı. Şimdi Suarez. Savunma güzel. Savunma görevini eksiksiz yerine götürüyor. Bu arada şunu da yapalım. Edgar yine sağ taraftan taç. Ape! Sterling Ape kaleci. Manu Ape gol atamadı bir türlü. İki kere şans geldi. İkisinde de kaleci etkiliydi. Yusuf Sarı vurdu Serkan. Günün başarılı isimlerinden Serkan Kırıntılı. 23 şut. 13 kaleyi tuttu. Evet, Jimmy kullandı. Penaltı değil dedim. Evet, son düdük geliyor hakem. Güzel. Well done baby. 16 puana çıktık. Evet, Galatasaray maç eksiği var. Yani zaten şu an kafa kafayız. Herkes kafa kafaya. Galatasaray kazansa da 17 puan edecek. Yusuf gerçekten çok iyiydi. Ama